Iğdır'ın Aralık ilçesindeki sel nedeniyle Türkiye-Nahçıvan karayolu ulaşıma kapandı, tarım arazileri zarar gördü. Ağrı-Iğdır sınırındaki Ağrı Dağı bölgesinde gece saatlerinde etkili olan şiddetli sağanak bir süre sonra sele yol açtı. Ağrı Dağı'nın eteklerinde biriken sel suları, taş ve toprakları Iğdır'ın Aralık ilçesinden geçen Türkiye-Nahçıvan karayoluna biriktirdi. Bu nedenle karayolu ulaşıma kapandı. Sel sularının getirdiği taş ve topraklardan dolayı birçok sulama kanalıyla ilçedeki menfezler de tıkandı. Ayrıca sel sularının dolduğu tarım arazileri zarar gördü. Ekipler iş makineleriyle kapanan karayolunun yanı sıra sulama kanalları ve menfezlerin açılması için çalışma başlattı. Aralık Belediye Başkanı Mustafa Güzelkaya selden dolayı ilçenin Karşıyaka ve Ortaköy mahallelerinde hasar oluştuğunu söyledi.
Şiddetli bir yağmur yağdı. Bunun neticesinde Ağrı Dağı'ndan toprak erozyonu oldu. Toprak kayması oldu. İlçemizde Karşıyaka Mahallesi'nde, Ortaköy Mahallemizde maddi sıkıntılar var. Tek tesellimiz can kaybımız, mal kaybımız yoktur.